Abdestli çıkmış hanımı, gitme hanım biraz izleyelim demiş hanım, gitme. Takip edelim, izleyelim demiş. Gitme demiş hani. Sarmazsan benim üzersin demiş hanımına. Eğer göndermezsen benim üzersin diye hanımına işte şey etmiş. Bana müsaade etti hani. Öğrenciler çok memnun, çok seviyorlardı. Cenaze esnasında çocuklar grup grup babamız gibi seviyorduk derlerdi. O kadar seviyorlardı öğrencileri. Çünkü bu da öğrencilerini severdi. Öğrencilerini çok severdi.
Ey yiğidim, ey şehidim, ey benim oğlum. Hasretinle hep yanıyor sol yanım oğlum. Hadi kalk yattığın yerden gel canım oğlum. Gözümden gönlüme yaşlar süzüldü.
bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. Marangoz olarak sitelerde mobilyacı, Bağkur emeklisiyim. Ankara'da dünyaya geldi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda. Çocukluğu gayet güzeldi. Çok güzel bir çocukluğu vardı böyle. Okulunu gayet başarıyla bitirdi. Biz de İmam Hatip'i sevdiğimizden dolayı İmam Hatip'e çok bin bir türlü zorlukla giriyordu o zaman. İğnenin deliğinden geçiyordu İmam Hatip'e öğrenci sokmak. Çubuk İmam Hatip'e kayıt yaptırdık. Oradan da buraya nakil ettirdik. Eğitimleri gayet güzeldi. Neredeyse okulu bitiren hanım muazzam bir herhangi bir camide görev yapacak veya yarım hafız sayılacak derecede eğitim alıyorlardı.
Şehitimiz çok öyle bir güzel çocuktu ki nasıl. Yani anlatılmaz şehidimizi. O kadar iyi bir niyetliydi, o kadar iyiydi ki. Yedi yaşında başladı namaza. Ta hiç namaz şeyi yoktur diyebilirim. Kazası, borcu yani. Biz onlar liseyi bitirene kadar evimize televizyon falan almadık. Öyle güzel yetiştirdik bunun ikisini. Yusuf'u şöyle sevmeyen, tanımayan kimse yoktur. Yusuf'um öyle bir Yusuf'tu yani aynı Yusuf peygamberin huyu gibiydi, onun gibi güzeldi. Onun ahlakından ahlaklıydı.
Konya Selçuk Üniversitesi'ni okudu. Eğitim Fakültesini bitirmişti. Okulu bitirdi, kısa süre sonra da ataması yapıldıydı. Bu şehit olduğu döneme kadar da burada muhtelif okullarda görev yaptı. Aslen tarih bölümüydü. Hani şey, branş tarihte sınıf öğretmeni olarak görev yapardı.
Bir tek cümleyle izah edebilirim abimin karakterini. İşte tam şehitliğe layık bir insandı. Bunu niye söylüyorum? Ben mesela, ben de aynı ailenin çocuğuyum. Aynı akrabalara sahibiz ama onun akrabalar nezdindeki algısıyla benimki çok farklı. Çünkü o bütün herkesin çocuğu gibiydi. Hala da öyledir. Hiç kimseyi kırmazdı. Yüzü çok yumuşaktı. Hem akrabalarımıza karşı, hem arkadaşlarına karşı, hem öğrencilerine karşı. O kadar iyi niyetli, o kadar yumuşak huylu, yumuşak yüzlü bir insandı ki, örnek vereyim size, bunları arkadaşlarından falan da çok rahat dinlersiniz. Aynı okulda öğretmen olan diğer arkadaşının arabasını alır, sanayiye götürür, tamir ettirirdi. Biz kendi arabamızı götürürken bazen üşeniyoruz, zorlanıyoruz, nasıl uğraşıyoruz, peşinden koşturacağız diye. Akrabalarımız ev taşınacağı zaman Yusuf Hoca'yı ararlardı. Bir akrabamızın evi badana olacağı zaman Yusuf Hoca'yı ararlardı. Beni aramazlardı. Binadan komşusunun hafta sonu evde olduğu için öğretmenlik vazifesinden dolayı hafta sonu çalışan komşusunun arabasını alıp götürür, muayene yaptırırdı. Bunlardan da gocunmazdı, yüksünmezdi hiçbir şekilde.
O kadar çok seviyorlardı öğrenci. Çünkü gittiği okulda hiç bu normal eğitimle hani yetinmezdi. İlla maaşımı alayım da kulağını kapatayım çıkayım geleyim demezdi. Yeterince ilgilenirdi. Gittiği her okulda el üstünde tutulurdu. Çünkü işinin ehliydi. Yani yaşından fazla tecrübesi vardı.
Çocuklarıyla okulda ilgilendiği kadar okulun dışında da ilgilenirdi. Burada mahalleden binaların altında biraz böyle ara sokaklarda bir yerde bir tane boş dükkan tuttu. En son şehit olana kadar da onunla ilgilendi. Orada çocuklara vakıf kültürünü, dernek kültürünü öğreterek şunu derdi. Bu çocuklardan bir tanesini, iki tanesini bile parktan, olur olmaz uygunsuz yerlerden, sokaktan, internet kafeden kurtarabilirsek o bile bizim için bir kazanç derdi. Yani sadece kesinlikle çocukları okulda e, eğitelim, öğretelim, evlerine gönderelim yaklaşımı yoktu abimin. Onun için e, yani konuya hep bir milli manevi sorumlulukla yaklaşırdı.
Aşağıya da iniyor binanın önüne. Bu millet nerede? Hiç kimse yok ortada, memleket elden gidiyor diyerek kimseyi beklemeden komşusuyla beraber gidiyor. Komşusunun da iki tane çocuğu on altı on yedi yaşlarında bir komşusunun arabasıyla gidiyorlar. Ara ara telefon ediyordu oradaki hani vaziyetle ilgili alakalı. En son iki buçuk civarıydı görüştüğümüz. Fazla görüşemeyeceğim dedi, hani konuşamayacağım, buralar karıştı dedi.
O arada havada ateşlemişler bunları. Helikopterden ateş atmışlar bunları. Telefon ettik. Ondan sonra telefonla başka biri çıktı. Telefon benim dedi. Bende dedi hani. Telefonun sahibi dedi, görüşemiyor dedi. Biz anladık o zaman.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması başlar başlamaz birkaç kelime söyledikten sonra hemen fırladık aşağıya. İki evladım. O esnada şehidimiz Yusuf Bey de kapıdan inmiş, bize doğru geliyordu. Nereye gidiyorsunuz? Biz Kızılay'a gidiyoruz. İşte ben arabada yer var mı dedi. Evet var dedik. Onu da aldık. Doğru hareket ettik. Tabii trafik çok yoğundu. Kızılay'a gitmemiz biraz uzun sürdü ama bir şekilde gittik. Ee, araç trafiği hareket etmediği için aracımızı herhangi bir yere koyduk. Kolej semtinde bir yere bıraktık, yol kenarına. Yürüyerek gittik. O esnada orada Genelkurmay Başkanı'nın rehin alındığını duyduk. Kızılay'dan Genelkurmay Başkanlığı'na yürüdük. Bir de orası daha kalabalık, mahşeri bir kalabalıktı. Helikopterin biri iniyor, biri kalkıyor Genelkurmay Başkanı'nın bahçesine. iki otuz civarında daha bir hareketlik oldu. Millet Meclisi gözümüzün önünde bombalandı. Zaten mesafemiz yüz metre var yok görüyoruz. Ama insanlar sağa sola koşuşturdu. Bir kısmı o bombanın etkisiyle gitti. Bir kısmı kaldı. Biz kalmayı tercih ettik. Hiç aklıma gelmedi. Yani orada çocuklarımı kurtarmak derdine geri dönebilirdim. Çocuklarım genç deyip, ama yapmadım böyle bir şey. Mesela orada çocuk vardı, kadın vardı, genç vardı, ihtiyar vardı. Hatta ki köpek bile vardı. Ben bunu bile gördüm yani. İnsanlarla birlikte köpek bile şey yapıyordu yani. Tepki gösteriyordu. Havlıyordu devamlı. O kalabalığın içinde şey yapıyordu yani. Meclis bombalandıktan sonra yaklaşık on dakika sonra zaten helikopterler devamlı şey yapıyor. Üstümüzde işte sağa sola ateş ediyor. Artık bizlere ateş etmeye başladı. Kalabalığa ateş etmeye başladı. İlk ateşte, ilk atışta kalabalığa yapılan ilk ateşte Genelkurmay Başkanı'nın kapısının önündeydim ben. Ben, Yusuf, iki oğlum ve oğlumun bir arkadaşı kapının önündeydik yani böyle bir aradaydık. İlk atışta kendimi yerde buldum. Yarı şey kendimdeyim, yarı kendimde değilim. Elime bir baktım, sadece elim var, deri tutuyor kolumu. Yani elimi görüyorum, deri tutuyor, her an kopmak üzere. Gözümü açtım, Yusuf Bey'i gördüm önümde. Yüzüstü. Sevindim, yaşıyor demek ki dedim içimden. Yüzüstü görünce öyle hissiyata girdim. Beni bir şekilde çocuklarım, araç yok hiçbir yerde. Ne araba gelebiliyor oraya, ne şey gelebiliyor. Tuttular, götürdüler. Üç gün Komada kaldıktan sonra yani yaşaması mucize demişler zaten, ihtimal. Kan kaybı çok. Üç günden sonra Allah da, Allah sayesinde uyandım ve sevdiklerime kavuştum. Uyanır uyanmaz ilk sorduğum sorular işte darbenin durumu ne oldu? Bana başaramadıklarını söylediler. Biraz moral oldu benim için ama kendimde bir organın olmadığını hissedebiliyordum. Sağ kolum komple omuzdan yok. Ve daha sonra eve getirdiler. Burada öğrendim Yusuf Bey'in şehit olduğunu. Yani o helikopter atışından kurtulmak mümkün değil. Kola değil, kolda bile benim gitme ihtimalim. Kola değil de vücudu onun zannedersem şurasına vurmuş. Sonradan öğrendim. Çünkü büyütüyor. Delik gibi girip yeri hacmini büyüten bir şey alıyor yani. Direkt öldürmek için. Direkt öldürmek için.
Dört buçuğa kadar bekledik biz. Sabah namazını kıldık. O komşunun, bir komşunun arabasıyla hastaneleri gezmeye başladık. Acaba hani oralardan bulabilir miyiz yaralı falan. Biz hastaneleri gezdik. Numune Hastanesi'nin kapısına varıp oturduk. Saat yedi buçuk civarı. Ha bir ambulanslar geliyor yaralı. Biz orada otururken komşumuz gitmiş morgdan sormuş. Oradan çıktı. Listede oraya morg almışlar sabah. Allah bir sabır verdi. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz diyerek Rabbime şükrettik.
on beş Temmuz'da sağ olsun eğitim camiamızdan pek çok öğretmenimiz, akademimizden öğretim üyemiz sokağa çıktılar. O hain girişime karşı durdular. Pek çok kısmı gazi oldu. Akademiden Varank hocamız şehit oldu. Öğretmenlerin arasında, Milli Eğitim'e bağlı öğretmenler arasında yaralanan öğretmenlerimiz var benim de bizzat bildiğim. Ancak tek şehidimiz rahmetli abimdir. Bu da bizim için bir ayrı iftihar vesilesi. Yani çok büyük bir camia öğretmenlerimiz. O gece pek çok öğretmenimiz sokaktaydı. Allah hepsinden razı olsun. Ancak onların arasında bir tek abime şehitlik nasip oldu. Bu da bizim için ayrı bir iftihar vesilesi. Sağ olsun eğitim camiamızda e, bunu sürekli vurgularlar. Abimin hatırasını yad ederler. Her fırsatta, öğretmenler gününde, on beş Temmuz Şehitler Haftası'nda, Şehitler Günü'nde.
Çocukları tabii yok. Küçük çocuğu vardı. Büyüğü gene hani on beş yaşı civarındaydı, on dört yaşlarındaydı.
O kendini hani biliyordu. Küçük çocuğu diyorum, nereye gitsek gittiği evde kalmak istiyordu. Yani eve gelmek istemiyordu. Gittiği yerde kiminle oynarsa orada kalmak istiyordu. Sonra cennette diyordu babam. Önceleri gelecek diyordu. Hani ilk gün hani bilmiyordu ya. İlk gün babam bir gün gelecek diyordu. Sonralar işte bu. Babam cennette bizi bekliyor deyince alıştı.
İşte altı senedir onun, beş sene oldu. Beş sene bitecek. Yanıp kavruluyoruz. Rabbime hamd ediyoruz ama inancımız olmasa dayanamayız. Çok şükür elhamdülillah Rabbimden geldik, ona döneceğiz. Şehitlik ne güzel bir mertebe. Çok büyük bir sevinç ama üzüntüsü, hasreti. O bizi yakıyor.
Yeni bir hayat başladı. Alışkın olduğumuz her gün işe giden kişi artık bir takım sancıları, arızaları olarak evde bekliyorum. Psikoloji bozuk, hayata dışarı çıkamıyorsun, organın kayıp. Yani yaklaşık iki sene dışarı çıkamadım yani. elli beş yıllık yani yaşantında devamlı işte dışarı çıkan bir insan birden dışarı çıkamak, işte işe gidiyordun, işe gidemiyorsun. Yani etkisinden çıkamadım olayın. Mümkün mertebe toplumdan uzak durmaya çalışıyordum yani. Daha sonraları biraz adapte edebildim yani. Yani yeni yeni adapte edebiliyorum. Mesela ceketsiz çıkamıyordum dışarı. Niye dersen işte dışarıda çoluk çocuk çocuklar gördüğü zaman korkabiliyor. Bakıyor, meraklı bakışlar oluyor. Soruyor annesine, bu ne, bunun kolu yok diyor bir şeyler. Ona benzer şeyler. O görüntüyü vermemeye çalışıyorum. İsabetlerde vücudumda sayısız şarapnel duruyor şu an. Alınmadı. Kulak zarımın patlamış. üç ay sonra öğrendim. Kulağımdaki duyma, duyma en şeyini öğrendikten sonra eksik duyduğumu, biraz zor duyduğumu. Fantom ağrısı, diğer adı da hayalet hastalık ağrısı çekiyorum. Bu hiçbir zaman geçmedi. Araştırıyorum. Tedavi olmak için birkaç sefer gittim. Faydasını pek görmedim. Olmayan uzuvda ağrı, şiddetli ağrı. Zaman zaman.
Sözün bittiği yerde anlatılması zor. Allah veriyor. Yoksa tahammül edilecek gibi değil. Çünkü Allah verdi, Allah aldı. Ne mutlu ki abdestliğine, vatan uğruna. Hani onlar havlu, halis niyetle çıktı sokağa. Vatan aşkıyla. Allah ordumuza, devletimize, milletimize zeval vermesin. Rabbim bir daha böyle hainler ihanetine uğratmasın. Vatan millet için çalışanlara Allah'ım yar ve yardımcıları olsun.
Onları hainler ihanetin, ihanetinden korusun.
Bizim ekmekli, bizim vergilerimizle, bizim paralarımızla onları içeride besliyorlar. O çok içimizi, canımızı yakıyor. En çok yanan canımız o. Bizi, bizim ekmeğimizle, bizim paramızla onları besliyorlar. Onlar yarın bir gün geri çıkacaklar. Onlar, Allah'ım onlara fırsat vermesin Rabbim inşallah. Yaptıkları kötülüklerinde boğulsunlar onlar inşallah. Bizim yüzümüz gülmedi. Rabbim onların yüzünü de güldürmesin inşallah. Bu acı çok büyük acı ama sevinci de çok büyük. Çok güzel, çok. Yavruma yakışan bir ölümdü şehitlik.
Hiç tereddütsüz tekrar çıkarım. Çünkü bu olay yeterince tam anlaşılmadı. Yeni nesil Z kuşağı mı diyorsunuz? Geçmişi hiç bilmiyor. Yani bu olay bir aslında bir fırsat, bir uyanış için bir fırsat insanlarımız ama etkisi çok çabuk geçti. Bir iki yıl sürdü, geçti. Yani Türkiye üzerine oynanan oyunların farkında değil gençler çünkü geçmişi bilmiyor. Çabuk unutuldu. Yani hala saldırılar var ülkemize çok şiddetli boyutta. Ekonomik olsun, başka türlü olsun, psikolojik olsun çok değişik saldırılar var.
Cenab-ı Allah'ın lütfu mudur, şehitliğinin bereketi midir? Öyle bir his veriyor ki Cenab-ı Allah öyle bir sabır, metanet veriyor ki sanki daha dün yanımızdaymış, daha dün yanımızdan ayrılmış ve yarın öbür gün tekrar birkaç gün arayla tekrar görüşecekmiş gibi bir his var. His var. Ben de bunu dediğim gibi Cenab-ı Allah'ın bize verdiği bu şehitliğinin bereketine, bize verdiği metanet duygusuna bağlıyorum. Elhamdülillah sabrediyoruz, sabredeceğiz. Şehit oldu ve bütün Türkiye'de her gün onun adına Fatihalar okunuyor. Diğer şehitlerimizle beraber tabii ki. Yasinler okunuyor, hatimler okunuyor, duaları e, hediye ediliyor. Bizim imanımız tamdır. Peygamber Efendimiz'e komşudur inşallah. Mevla bütün şehitlerimizle beraber onlara rahmet eylesin. Mahşerde de şefaatlerine nail eylesin inşallah.